Merhaba arkadaşlar. Merhaba Nehir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. O elindeki ne öyle?
Yumurta, dev yumurta.
Wow, çok da büyükmüş.
Şimdi biz bunu açacağız. Yumurtayı açacağız.
Yumurtayı açacağız.
Deve kuşu yumurtasını açacağız.
Açmadan önce bence çok büyük de oyuncak mı çıkacak acaba? Bir tahmin edelim mi? Tahmin oyunu oynayalım mı?
Anne ya, ben söylemiştim kopya çekeceksin. Benden. İlk düşündüğünü söyle yumurtayı okumadan. Ben de ilk düşündüğümü söyleyeceğim.
Tamam. Sence yumurtanın içinde ne var? İlk aklından geçeni söyler misin? Hadi bir tahmin oyunu oynayalım.
Bir tane, iki tane sürpriz yumurta.
Söyle bakalım. İçinde iki tane sürpriz yumurta.
Hayır, hamur. Yani hamur diyeceğim.
Nereden biliyorsun hamur olduğunu? Salla bakalım. Bence oyuncak.
Bir de stickers.
Başka?
Başka bir şey yok bence.
Açalım mı?
Ve kalıplar.
Tamam. Göreceğiz bakalım.
Şekil hamurlardan hani arkadaşlar şunu demeye çalıştım.
Bence oyuncak çıkacak.
Hani hamurlardan bir tane şekil yapmak için kalıplar çıkar ya onlar.
Tamam, görelim.
Sence? Sence
Bence oyuncak çıkacak. Çünkü üstünde oyuncak resimleri var.
göreceğiz bakalım.
Evet, arkadaşlara da gösterelim bakalım üstünde yazıyor mu onlar, görsünler. Ben tahminde bulunmuyorum. Aha. Üstündekini okuma, ben okudum ne. Dur şöyle yumurta arkadaşlar. Siz de gördünüz herhalde ne yazdığını. Ben içindekini anladım.
Ben biliyorum ne yazdığını.
Ama söylemeyeceğim. Tamam, hadi aç bakalım ne çıkacak.
Yumurta.
Yumurta yazıyor. Evet, sürpriz yumurta yazıyor.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Tamam açtım.
Neymiş? Wow. Aa, çikolata mı var yoksa içinde?
Arkadaş, arkadaşlar açıyorum. Hazır mısınız?
Çikolata mı var yoksa içinde?
Hazır mısınız?
Hazır değiliz. Hazır değiliz.
Hazır mısınız arkadaşlar?
<laughs> Hazır değiliz. Açma sakın.
Arkadaşlar hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Hazırız, hazırız, hadi. Wow.
Hamur.
Kalıplar. Ama stickers var mı? Bir saniye. Bir saniye şöyle yapalım.
Yok.
Stickers yok. Bunu bilemedin. Kalıpları bildin. Renkleri de çok güzelmiş.
Hamurları da bildim.
Renkleri de yeşil, sarı, mavi, kırmızı ve beyaz. Şekiller neyin şekilleri anneciğim? Anneciğim ondan kumbara bile yapabiliriz. Kenarda dursun. Yok yok, masanın üstünde de durabilir. Ha öyle üstüne <laughs> devrilmesin o.
Bence hamurlar çok güzel bir kalıp.
Sen şekilleri de gösterir misin arkadaşlara?
Evet.
Hadi bakalım, göster bakalım.
At.
<laughs> Hadi bakalım devam et. Hepsinin de sesini yaparsın artık.
Junior.
Başka?
Fil.
Fil. Tamam.
Neymiş? Ayıcık. Wow.
Ayıcık.
Zürafa.
Ziraf.
Kıtır.
Bakayım biz görmedik. Hadi bir tane hamuru açalım.
Kıtır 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 kıtır.
Hepsinden yap. Olur mu?
Timsah. Wow.
Açalım mı hepsini?
Yunus.
Ama böyle biz çok net göremedik. İstersen bir açalım oyun hamurlarını. Oyun hamurlarına basarak. O da merdanemiz.
Evet arkadaşlar, biz yeşil hamurumuzu açtık.
Ve beyaz hamurumuzu açtık.
Beyazımızı. Ben ilk önce beyazı tanıtayım.
Hepsini açmadık kurumasınlar diye. Çünkü arkadaşlar ayrı ayrı konacak kutuları yok hamurların. Poşet içindeler.
Ben ben yeşili bir tanıtayım.
Kuruyacaklar. Onu...
Ee, yeşil çok pufuduk, kıvamı tam yerinde.
Yemek mi yapıyorsun anneciğim? <laughs>
Kıvamı tam yerinde, e, sıkılabiliyor böyle yumuşacık. Şimdi merdaneyle açacağız. Bakalım ne kadar ne kadar ne kadar kaliteli açıyor, ne kadar çok açıyor göreceğiz sizlerle beraber.
Evet bence de hani merdaneyle açalım. Hadi bakalım.
Küçük bir merdane.
Evet bayağı küçükmüş. Ben de yardım edeyim mi?
Evet.
Ya da sen açabiliyorsun aslında. Aa, oldu oldu.
Arkadaşlar için bir tane küçük tavşan.
Tavşanı da yap.
Tavşan yapmıyor, düz mü? Düz.
Ama yine ters basıyorsun.
Ha. <laughs>
Evet. Hadi bakalım. Evet. Aa, aynen. Öyle alabilirsin tavşancık. Küçük tavşancık. Minik tavşancık. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz bunları yerlerine dizdik.
Evet arkadaşlar biz oyun hamurlarımızın kalıplarını çıkarttık. Gerçekten kalıba uygun mu değil mi diye görmek için size de gösterelim.
A, ar, arka,
Bu. Sen tek tek gösterip söyler misin Nil?
arkadaşlar siz pek iyi göremediğiniz için ne olduklarını size söyleyeceğim.
Söyle bakalım. Hadi bakalım.
Fil ya su aygırı.
Bu fi, fil ya da su aygırı mı? Bence bu fil.
Fil. Woo!
Bence o fil. Daha sonra o timsah.
Timsah. Wow. Ayı. En kötü bence ayı oldu.
Wow. Yok, kötü olmamış. Biraz acele yaptığımız için öyle olmuş.
E, siz yorumlara yazarsınız en güzel kalıptan hangisi çıkmış diye arkadaşlar.
Başka? Evet, bu neydi?
At.
Bu da attı. <laughs> Seslendirdi. <laughs> Bu neydi?
Tavşan.
Bu da tavşanımız.
Zürafa.
Bu da zürafa. <laughs> Zürafa. <laughs> Zürafamız. Bence en güzel zürafa ve timsah olmuş. Gerçekten şey kalıplarına çok benziyorlar. Gerçeklerine de çok benziyorlar.
Ama kuyruğu.
Öyle değil mi? Evet, çok, biz çok beğendik arkadaşlar. Yalnızca bunları nasıl koruyacağız bilmiyoruz kurumasın diye. Çünkü normal oyun hamurlarının tek tek kutuları oluyor. Ama bunları poşet içine koymuşlar.
Siz,
Ya kutunun içine, aa şeyini kendi saklama kutusunun içine koyarız. Yumurtanın içine, oradan korunur hava almayacağı için. Sence?
siz yorumlara yazın en güzel kalıptan hangisi çıkmış.
Evet, yorumlara yazabilirsiniz.
Bence en, ben diyorum ki en güzel bu ikisi.
Evet.
En kötüsü de bu.
Bizim oyun hamurlarımızla, hayvanlar alemi oyun hamurlarımızla yaptığımız kalıplardaki en güzel hayvanı, en güzel şekli siz seçebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar öbürlerinin renkleri de öbür hamur açmadığımız hamurların.
Evet, onlar da sarı, mavi ve kırmızı oyun hamurlarımız var.
Sarı, mavi, kırmızı. Blue, red, yellow. Arkadaşlar bu hamur pamuk gibi, bakın rengine.
Bakalım. Evet, gerçekten çok güzelmiş.
Pamuk. Ve ve pamuk.
Ama bir de biliyor musun, sen onu normal hamurun içine karıştırsan kimse anlamaz. Bir de fırına atar yer onu. Şaka yapmıştım canım. Kimse, <laughs> kimse öyle bir şey yapamaz tabii.
Bir de bu pamuk gibi.
Ses gelmiyordur oyun hamurundan.
E, geliyor, geliyor.
Nil, ses gelmiyor.
Geliyor.
Ses gelmiyordur.
Bak.
Yok anneciğim, biz bir şey duymuyoruz. Sana öyle geliyor sıktığın için.
Hayır, benim ellerimin isim yapışıyor ya ellerim, sonra çıkartıyorum.
Hadi, hadi bakalım, hoşça kal diyelim arkadaşlar artık.
Hepinize bye. Ben susadım.
<laughs> Sen ayrılmak istemiyorsun herhalde arkadaşlardan. O yüzden bahaneler uyduruyorsun. Ay şapkan da çok tatlıymış, bakayım.
Susadım.
Mickey Mouse'u. E bardağın da Mickey Mouse'lu.
Evet.
Çok güzelmiş. Ay bu o yapboz.
Yapmasalımız.
Evet, o yapbozumuzu da yapalım. Hadi bakalım.
Hepinize bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese hoşça şey <laughs> güle güle arkadaşlar.
Tuna hiç böyle.
Görüşmek üzere. Öyle değil mi Nil?
Evet.
Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol bol <laughs> bol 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 <laughs> süt için.
Gudu beni yiyor.
Kafanı bir koysana, kafanı bir koysana. <laughs> Hadi öyle diyelim arkadaşlar.
<laughs>
Hoşça kalın. Yok öyle değil, öteki türlü. Açınca. Hadi öteki türlü. <laughs>
Bay bay arkadaşlar.
Ay yok, kafa, kafana, kafana çok güzel duruyor. İki toka varmış gibi.
Donk donk. Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Hoş, hoşça kalın arkadaşlar.
Şapkam düştü. Domates. Domates. Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Miau.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Miau.